Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi iki Nisan'dayız. Fidanlarımız uyanmış Allah'a şükür. Gördüğünüz gibi. Otlar da çok büyümüş arkadaşlar. Fidanlarımız uyanmış artık. Gördüğünüz gibi fidanlarımız. Bunları bayramdan sonra bağlayacağız artık. Bunları da sürgün temizliği yapacağız. Uyanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fidanlarımız hepsi de uyanmış. Artık bahar gelmiş. Buranın rakımı dokuz yüz elli arkadaşlar. Gözlerin hepsi de patlamış. Yani dua durumundan çıkanlar bile olmuş artık. Dua vaziyeti bitmiş kimilerinde. Bunlar ıspanak arkadaşlar. Ispanaklar da çok güzel büyümüş. Bu da yeni fidanımız arkadaşlar. Bunda daha gözlerde uyanma yok. Şuradan patlar herhalde. Şu anda yok. Bunda şurada var arkadaşlar. Bunu dediğim gibi tepe kesimi yapmadan kendi halini bırakacağız bu fidanı.
Fidanlarımız komple uyanmış arkadaşlar. Zamanı geldi çünkü bunların. İnşallah çapalamasını, gübremesini iyi yaparak bu fidanlarımızı güzel sürgün, iki metre sürgün alacağız inşallah. Bu da yeni dikim bir fidanımız. Daha patlama yok. Şu dua pozisyonu. Bunlar da dua pozisyonundan çıkmış artık. Bitmedi. Bahçemizin bu durumu bu şekilde. Bunları sürgün temizliği yapacağız arkadaşlar bayramdan sonra. Şu anda uyanmayan fidanımız görünmüyor şu anda. Fidanlarımızı soğuk falan vurmamış arkadaşlar. Bu fidanımız daha anca uyanacak. Tahminim bu arkadaşlar daha uyanmamış. Bu büyük ihtimal e, tozlayıcı. Bunu defterden bakmam gerekiyor. Bu da anca uyanıyor.
Evet arkadaşlar, fidanlarımızın mesela arkadaşlar böyle bir piç sürgün çıkmış. Bu buradan büyüdü mü yukarı tarafı kurutur. Ben bunu kopardım. Bunlar hep kontrol edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa aşının altından patlayan sürgün uzadıktan sonra yukarı tarafı aşının üstüne beslemez. Üst taraf üvey olduğu için kurur arkadaşlar. Bu sürgün kontrolümüzü yapmamız gerekiyor. Ben bunların hepsini yapacağım. Zaten araların çapalanması lazım. Diplerin çapalanmamız gerekiyor. Otlar bayağı büyümüş. Geçen hafta sağlık sorunlarından dolayı gelememiştik. Nasip olursa bayramın ardındaki hafta sonu inşallah çapalama işlemimizi yapacağız. Bu da yeni fidanlarımızdan biri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyanmış. Şuradaki göz, şu göz olmamış. Şuradan var, şurada var, burada var. Mesela gözlerin ikisi de başlamış. Düğme göz, boyunlu göz. Biz artık sürgünleri Haziran gibi kontrol ederiz onların. Bu fidanımız ivert olması lazım arkadaşlar. Bu farklı. Bunu tozlayıcı olarak diktim. Daha uyanmamış o da. Bahçemizin bu durumu bu şekilde. Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Sonra daha detaylı ve gösterimli olarak anlatacağım.